Merhabalar değerli arkadaşlarımız. Anadolu Selçuklu Devleti'ne kalmış olduğumuz yerden devam edeceğiz. Malumunuz 2. Kılıç Arslan ülkeyi 11 oğlu arasında paylaştırmıştı. Kardeşler arası taht kavgasından başarılı şekilde çıkan ve Selçuklu tahtına oturan kişi Gıyasettin Keyhüsrev olacaktır. Şimdi değerli arkadaşlar, sadece isme bakarak Gıyasettin Keyhüsrev, Farsça kelime bunlar. O halde isimlerde Fars etkisinin başladığını söyleyebilir miyim? Evet. Gıyasettin Keyhüsrev değerli arkadaşlar Trabzon Rum İmparatorluğu'yla mücadele ederek Samsun bölgesini ele geçirdi. Samsun Karadeniz bölgesinde, o halde Karadeniz ticareti üzerinde etkin olunduğu veyahut da bu bölge ticaretinin güvence altına alındığını söyleyebilir miyim? Evet. Sorularda bazen Karadeniz ticareti demez, İpek Yolu der değerli arkadaşlar. İpek Yolu ticaretinin güvenceye alındığını, alınmak istendiğini net olarak söyleyebilirim. Artı diğer Gıyasettin yaptığı faaliyetlerden bir tanesi Akdeniz bölgesinde Alanya'nın fethi değerli arkadaşlar. Alanya'yı fethederek Akdeniz ticaretinde veyahut da baharat yolu ticaretinde faaliyet gösterilmek istenmiştir diyebilir miyim? Evet. Artı uluslararası deniz ticaretini canlandırabilmek adına değerli arkadaşlar bir Akdeniz devleti olan Venedik Devleti ile ilk ticari anlaşmalarda yine bu dönemde gerçekleşmiştir diyebiliriz. Gıyasettin Keyhüsrev döneminde yapılan faaliyetlere baktığımızda değerli arkadaşlarımız, günümüzde tıp tarihi müzesi olarak da kullanılan Anadolu'daki ilk hastane Darüşşifa değerli arkadaşlarımız, kız kardeşi adına yaptırmış olduğu Gevher Nesibe Hatun Darüşşifası'nın bu dönemde yapıldığını bilmekteyiz. Yine Anadolu Selçuklu Devleti'ne ait ilk medrese yine bu dönemde Koca Hasan Medresesi değerli arkadaşlar Kayseri bölgesinde yapıldı. Özellikle bu Kayseri'deki Koca Hasan Medresesi'ne dikkat edin derim. Çünkü sorularda değerli arkadaşlar eğer Büyük Selçuklu Medresesi derse Tuğrul zamanında yapılan Nişabur Medresesi'ni almam lazım. Eğer soruda Anadolu'daki ilk medrese demesi durumunda Tokat Niksar Yağıbasan Medresesi demem lazım. Eğer Anadolu Selçuklu Devleti'ne ait ilk medrese derse de hiç şüphesiz Koca Hasan Medresesi diyeceğim değerli arkadaşlar cevaplarda. Evet, Selçuklu'nun önemli tarihçilerinden olan Ravendi bu dönemde Selçuklu Tarihi isimli eserini 2. Gıyasettin Keyhüsrev'e sunmuştur değerli arkadaşlar. Evet, Gıyasettin İznik Rum İmparatorluğu'yla yapmış olduğu Alaşehir Savaşı'nda hayatını kaybetti değerli arkadaşlar. Hani Osmanlı Savaşı'nda kaybeden bir hükümdarı vardı hatırlarsak.
Hani ilk topu kullandığımız bir savaş vardı ya Osmanlı olarak. Birinci Kosova Savaşı değerli arkadaşlar, hiç şüphesiz 1. Murat da şehit düşmüştü tıpkı Gıyasettin gibi savaş meydanında. Evet, Gıyasettin'den sonra iş başına geçen şahıs değerli arkadaşlar İzzettin Keykavus. İzzettin Keykavus dönemine baktığımızda Sinop'un fethedildiğini görmekteyiz. O halde yine değerli arkadaşlar aynı şekilde Karadeniz ticaretinde etkin olunmak istendiğini veyahut da İpek Yolu üzerinde söz sahibi olunmak istendiği gibi yorumu yapıştırabilirim. Özellikle Sinop gibi önemli bir kaleyi ele geçirdiği için Sultan-ı Galip ünvanı almış bir hükümdardır İzzettin Keykavus değerli arkadaşlar. Yine Trabzon Rum İmparatorluğu ve Kilikya Ermenistan Krallığı'nı da vergiye bağlayan bir sultandır İzzettin Keykavus. Evet, Gıyasettin Keyhüsrev'in yapmış olduğu Venedik'te ticaret anlaşması devam etmiş. Artı Kıbrıs Krallığı'yla da anlaşma yapmıştır değerli arkadaşlar İzzettin Keykavus. Evet, Anadolu Selçuklu Devleti'ne en parlak, en güçlü dönemini yaşatan hükümdar değerli arkadaşlar Alaaddin Keykubat. Bu Büyük Selçukluların Melikşah'ına, Osmanlı'nın Sultan Süleyman'a benzetilebilir Alaaddin Keykubat değerli arkadaşlar. Kendi adıyla alınacak olan Alaiye Kalesi'ni fethetmiştir. Akdeniz'in incisi biliyorsunuz Alaiye, Antalya'da değerli arkadaşlar. O halde baharat yolu üzerinde etkin olunmak istendiğini net olarak yorumlayabilir miyim? Evet. Artı Alaaddin Keykubat değerli arkadaşlar Trabzon Rum İmparatorluğu'ndan Sudak Limanı'nı ele geçirdi, fethetti. Şimdi değerli arkadaşlar sorularda Sudak Limanı diye geçer. Nerede olduğunu söylemez size, sizin bilmeniz istenir. Sudak Limanı değerli arkadaşlar o Sinop'un karşı tarafı, Karadeniz'in diğer kıyısı değerli arkadaşlar, Kırım bölgesindeki bir liman bölgesidir. Bu bölgeyi ele geçirdi. O halde ben şunu söyleyebilir miyim değerli arkadaşlar? Anadolu'daki bir devlet Karadeniz'in diğer kıyısındaki bir bölgeyi ele geçiriyorsa güçlü bir donanmaya sahiptir diyebilir miyim? Evet. Aynı zamanda deniz aşarak bir fethi gerçekleşmiştir diyebilir miyim? Evet. Zaten Selçuklu Devleti'nin, Anadolu Selçuklu değerli arkadaşlar deniz aşırı gerçekleştirmiş olduğu ilk seferdir bu Kırım bölgesindeki Sudak Limanı'nın fethi değerli arkadaşlar. Artı Alaaddin Keykubat değerli arkadaşlar ekonomik canlılığı artırabilmek amacıyla devlet sigortacılık sistemini uygulamıştır tüccarlara karşı. Yani diyor ki siz kardeşim gidin kervansaraylarda oturun, dinlenin, ticaretinizi gerçekleştirin. Eğer yolda bir eşkıya saldırısı veyahut da ne bileyim düşman saldırısı, bir vahşi hayvan saldırısı veyahut da bir doğal felaket ya bir yangındır, deprem gibi sebeplerle zarara uğrarsanız tüm zararınızı hazinemden karşılarım dedi. Bu durumda doğal olarak Anadolu'daki iç ticareti canlandırma yönelik bir eylemdir diye bir yorum yapıştırabilirim değerli arkadaşlar.
Evet, Alaaddin Keykubat döneminde değerli arkadaşlar özellikle Doğu bölgesinden gelen tehdit vardır. Moğol tehdidi değerli arkadaşlarımız. Moğollara karşı askeri tedbirler almaya çalışıyor bizim Alaaddin'imiz. Özellikle Doğu Anadolu bölgesindeki kaleleri güçlendiriyor, onarıyor. Ne bileyim Memlüklerle işbirliği yapıyor. Moğollarla iyi ikili ilişkiler gerçekleştirmeye çalışıyor. İşte Doğu bölgesinde zayıf bir devlet olan Mengücek Devleti'ni ortadan kaldırıyor Moğollara karşı tedbir olsun diye. Biz bu tedbirleri yaparken bize sığınan Moğolların önünden kaçan Harzemşahlar değerli arkadaşlar benim Kubbetül İslam diye adlandırmış olduğum Ahlat şehrimi yakıp yıkıyorlar. Ahlat şehrinin yakıp yıkılması üzerine biz de bize sığınan Harzemşah devletiyle, medeniyetiyle, toplumuyla değerli arkadaşlar savaş yaptık ve Harzemşah devletinin yıkılış sürecine girmesini ortam hazırladık. Şunu söyleyelim, Alaaddin Keykubat'ın devlet yönetimindeki stratejik bir hatası olarak değerlendirilir bu savaş değerli arkadaşlar. Çünkü Harzemşah Devleti'nin yıkılmasıyla tampon bölge ortadan kalkmış ve Moğollarla maalesef komşu olduk. Dolayısıyla Moğolların saldırısına ülkeyi açık hale getirmiştir. Yapmış olduğu bu stratejik hatayla Alaaddin Keykubat değerli arkadaşlar. Alaaddin Keykubat dönemindeki diğer bir faaliyetlere baktığımız zaman değerli arkadaşlar, Selçuklulardan günümüze ulaşan tek saray Kubadabat Sarayı'nı yaptığını görmekteyiz. Ve yine Moğolların önden kaçan bilim kültür adamları var değerli arkadaşlarımız. Mesela Anadolu'daki Ahi Teşkilatı'nın kurucusu, bu özellikle Kayseri Kırşehir bölgesinde Ahi Teşkilatı'nın kurucusu Ahi Evran veyahut da Mevlana'nın hocası Bahattin Veled veyahut da Mevlana'nın kendisi Celaleddin Rumi değerli arkadaşlar ve Sadrettin Konevi gibi önemli kültürel değerler Anadolu bölgesine geldi ki bu da Anadolu'nun kültürüne değer kazandıracaklardır bu şahıslar değerli arkadaşlar. Artı Alaaddin Keykubat hayırlı evladı Gıyasettin Keyhüsrev tarafından zehirlenince değerli arkadaşlar devletin başına Gıyasettin Keyhüsrev isimli şahsiyet iş başına geçeceğiz. Bu ikinci Gıyasettin değerli arkadaşlar. Hele bir de bunun veziri var değerli arkadaşlar. Saadettin Köpek. Köpek ismine bakarak hani hakaret etmek anlamında değil de sadık anlamında kullanılan bir kavram o dönemde köpek değerli arkadaşlar. Saadettin Köpek'in etkisinde kaldı Gıyasettin. Özellikle Saadettin Köpek de ikinci adamdan birinci adamla yani sadrazamlıktan hükümdarlığa geçebilmek adına değerli arkadaşlar nitelikli kalife elemanları bir şekilde gözden düşürüyor, iftiralar attırıyor veyahut da suikastler tertipleterek bu şahısların bir şekilde görevden uzaklaşmalarına, kendi yandaşlarının devlet yönetiminde ön plana çıkmasına sebep oldu ki bu durumda ister istemez huzursuzlukları arttırdı değerli arkadaşlar. En sıkıntılı dönem olarak adlandırılabilir ikinci Gıyasettin Keyhüsrev dönemi Selçuklar'da değerli arkadaşlar, Anadolu Selçuklar'ında. Ve bu sosyal siyasal karışıklıklar değerli arkadaşlar Adıyaman bölgesinde peygamberlik iddiasında bulunan bir şahsın isyanı sebep oldu ki Baba İler isyanı veyahut da Baba İshak isyanı dediğimiz isyan çıkacaktır 1240 yılında değerli arkadaşlar. Aslında çok güçlü bir halk desteği olan bir isyan değildir ama Selçuklular bu dönemde otorite sıkıntısı, askeri problemler yaşadığı için maalesef bu Çok da güçlü olmayan isyanı güçlükle bastıracaklardır. 2 yıl gibi zaman almıştır maalesef değerli arkadaşlar. Zaten bu zayıf nitelikli bir isyanın 2 yıl gibi uzun süreçte bastırılması pusuda yatmakta olan Moğolların artık beklenen fırsatın geldiğine, dolayısıyla Selçuklulara karşı saldırıya geçmesine ortam hazırlayan bir gelişmedir diyeceğiz. Şunu söyleyeyim değerli arkadaşlar, sorularda bolca çıkacaktır. Babailer Türk tarihindeki ilk dinsel sosyal içerikli isyandır. Ve şunu söyleyelim. Eğer isyanın başına değerli arkadaşlar baba, şeyh, şah gibi kelimeler varsa %100 dinsel içerikli isyandır. Mesela Baba İler, Baba İshak, Baba Zünnun isyanı veyahut da Şeyh Said, Şeyh Bedrettin isyanı veyahut da 2. Beyazıt zamanında çıkan Şah Kulu isyanı değerli arkadaşlar dinsel içerikli isyanlara örnektir diyebilirim. Bir de değerli arkadaşlarımız 2. Gıyasettin Keyhüsrev ile Moğollar arasında gerçekleşen çok meşhur bir savaş. Kösedağ Savaşı Ağrı Eleşkirt bölgesinde meydana geliyor değerli arkadaşlar. Malumunuz İlhanlı Moğolları ile Anadolu Selçuklu Devleti arasında yapılan bu savaşta maalesef Selçuklular savaşı kaybedecektir ve yıkılış sürecine girmiştir. Yıkıldı demiyoruz ha. Devletin yıkılışı 308 tarihi değerli arkadaşlar. Bu savaş 1243'ünde gerçekleşmiştir. Artı Moğollar Anadolu bölgesine hakimiyetleri etkileri altına aldılar ve Selçuklu'yu vergiye bağladılar değerli arkadaşlar. Şunu söyleyelim, Moğollar Anadolu bölgesine hakim oldular ama Anadolu kültürünü etkilemeyip Anadolu kültüründen etkilendiler. Bu durum Moğolların zayıf kültürel yapıya sahip olduğunu, Anadolu'nun güçlü bir kültürel dokuya sahip olduğunun kesin kanıtıdır diyebilirim. Moğollar yağmacı, talancı bir toplum değerli arkadaşlar. Doğal olarak Anadolu'daki birçok kültür merkezi maalesef tahrip edildi, talan edildi Moğolların etkisiyle değerli arkadaşlar. Artı Anadolu Selçuklu Devleti'nin otoritesini kaybetmesiyle uç bölgelerde var olan beylikler, daha doğrusu uç beyler değerli arkadaşlar bağımsızlığını ilan etti. İkinci Türk beylikleri dediğimiz dönem başladı. Hani bu Karamanoğulları, Osmanoğulları'nın içinde bulunmuş olduğu beylikler kuruldu değerli arkadaşlarımız. Bu da Anadolu'da Türk siyasi birliğinin bozulduğunun kesin kanıtıdır diyeceğiz. Artı Doğu Anadolu ve İç Anadolu bölgesindeki değerli arkadaşlar Moğol baskısı zulmü üzerine Türkler daha batı, yani Moğolların etkisinin daha az olmuş olduğu batı bölgesine göç edeceklerdir ki bu da Batı Anadolu'nun Türkleşme sürecini hızlandırmıştır. Belki de Köse Dağı'nın olumlu sayabileceğimiz tek sonucu değerli arkadaşlar Batı Anadolu bölgesinin Türkleşme sürecinin hızlanmasıdır diyebiliriz. Evet, Gıyasettin Keyhüsrev döneminde değerli arkadaşlarımız, özellikle biz bu dönemde Moğolların batıya ilerleyişini durduran tek devlet var biliyorsunuz. Memlük Devleti, Kölemen Devleti değerli arkadaşlar. Bunlardan yardım istedik. Hatta bu adamlar geldi bize yardım etti değerli arkadaşlar. Sultan Baybars Maraş Elbistan bölgesinden Moğolları dize getirdi ama biz gereken yardımı maalesef bunlara vermediğimizden dolayı Baybars ülkeyi terk edip Mısır'a geri dönmek durumunda kaldı. Bu da ister istemez Moğolların Selçuklular üzerindeki baskısını da arttırmıştır diyeceğiz.
Evet, Selçuklular değerli arkadaşlar Sultan Mesud'un 308 yılında vefatı üzerine ortadan kalkmıştır diyebiliriz. Bir de bu dönemle ilgili değerli arkadaşlar İbn Batuta isimli meşhur bir seyyahımız var. Bu dönemde Anadolu bölgesine geliyor ve Anadolu bölgesindeki bu Moğol istilası ve Ahi Evran'ın kurmuş olduğu Ahi Teşkilatı hakkında önemli bilgiler, ipuçları vermektedir. Önemlidir İbn Batuta'nın bu eseri değerli arkadaşlar. Evet, Anadolu Selçuklu Devleti kısaca bu değerli arkadaşlar. Şöyle kısaca Anadolu Selçuklu ve ilk Türk beylikleri hakkında bir test yapacak olursak. Sorularda en fazla karşıma çıkacak ifadeler bunlar değerli arkadaşlar. Mesela hem Anadolu'da hem de Türk tarihindeki ilk denizcilik faaliyetini başlatan beylik veya da devlet hangisidir desem, İzmir bölgesinde 1081 yılında 50 parçalık gemiyle donanma oluşturan Çaka Bey veya da Çaka Devleti demem lazım cevap olarak değerli arkadaşlar. Anadolu'da ilk medrese değerli arkadaşlar Danışmentlerin kurmuş olduğu medresedir. O da Tokat Niksar Yağbasan Medresesi olarak karşıma çıkar. Eğer ilk Anadolu Selçuklu Medresesi deseydi hiç şüphesiz Koca Hasan Medresesi diyecektim Kayseri'deki değerli arkadaşlarımız. Evet, diğer bir sorumuza baktığımızda Anadolu Selçuklu Devleti'nin ilk başkenti Süleyman Şah'ın ele geçirmiş olduğu İznik'tir. Birinci Haçlı Savaşı'nı kaybeden Kılıç Arslan Konya'ya taşımıştır. O halde Selçuklu'ya başkent yapan iki tane şehir vardır. Bir tanesi İznik, ikincisi ise Konya'dır değerli arkadaşlar. O halde İznik hem Osmanlı'yı hem de Selçuklu'ya başkenti yapmışsa bir yorum yapabilir miyim? Yaptım değerli arkadaşlar, gitti. Diğer bir sorumuza baktığımızda Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliği, yani Malazgirt sonrasında kurulan ilk Türk beyliği değerli arkadaşlarımız hatırlarsak bu Mama Hatun'un bulunmuş olduğu Saltuklular değerli arkadaşlar Anadolu'daki ilk Türk beyliğidir kurulan değerli arkadaşlar. Evet, diğer bir sorumuza baktığımızda Anadolu'da Türk birliğini sağlamak için Osmanlı ile en çok mücadele eden beylik. Osmanlı ile en çok mücadele eden. Bu Karamanoğulları değerli arkadaşlar. Eğer soruda Anadolu Türk Birliği'ni sağlamak için Anadolu Selçuklu Devleti ile en çok mücadele eden beylik deseydi cevap Danışmentler olacaktı şüphesiz. Evet, Anadolu'da ilk Selçuklu parası değerli arkadaşlar bakırdı bu hatırlarsak. Sultan 1. Mesud döneminde basılmıştı. Bu bilgi önemliydi. Artı ilk savaşla değerli arkadaşlar Bizans'ın Türkleri Anadolu'dan atma umudu sona erdi. Yani Anadolu hakimiyetinin kesinleştiği bir savaş değerli arkadaşlar. Yurt Tutan Savaşı, Kumdanlı Savaşı, namı diğer Mirya Kefalon. Anadolu'da yapılan ilk külliye hangisidir dersek, Mengüceklerin yaptığı bir eserde hatırlarsak, hani depremden dolayı ciddi eserler günümüze gelmiyordu bu Mengüceklerden ama gelen nadir eserlerden bir tanesi değerli arkadaşlarımız Divriği Külliyesi olacaktı. Meşhur Divriği Külliyesi değerli arkadaşlar, Anadolu'da yapılan ilk külliyedir diyeceğiz. Artı El Cezeri son günlerde popüler olan bir bilim adamımız malumunuz. El Cezeri değerli arkadaşlar bu Mardin, Batman, Diyarbakır bölgesinde hakimiyet sürmüş olan bir beyliğin Anadolu'da en uzun süre hakimiyet sürmüş olan ilk Türk beylikleri içerisindeki beylik değerli arkadaşlar. Artukluların yetiştirmiş olduğu önemli bilim insanı olarak karşıma çıkmaktadır diyeceğim. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar değerli arkadaşlarımız. Bir sonraki dersimize görüşmek temennisiyle zihniniz açık, kaleminiz keskin olsun. Görüşmek temennisiyle değerli arkadaşlarımız.